Selam, ne yaptınız? Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben bugün sizlere Ardel'in yorumuyla geldim. Aslında Ardel İhanet Günceleri serisine ait ilk bir kitabımız, yani bir seri başlangıcı. Hayırlı olsun, yeni bir seri okumaya başlıyoruz. Biliyorsunuz yakın bir zamanda bir karar vermiştim. Artık yorumladığım kitapları sizlere yorumlamadan önce içerisinde bulacağınız bazı temalardan size bahsedecektim. Burada görebileceğimiz ilk tema taht oyunları. Sonrasında görebileceğimiz arkadaşlık, dostluk ve aynı zamanda maceralar kategorilerimiz var. Bir de aşk bulacaksınız kitabın içinde. Hatta aşkı bayağı bir bulacaksınız ama öyle size dedirten bir aşktan bahsetmiyorum. Güzel bir aşktan bahsediyorum. Kitapta Lila, yani Lilah diye yazılıyor ama ben Lila diye okuyacağım. Lila, Batı Ardel'de kölelik yaparak hayatını sağlamaya çalışan bir kızcağız. Bir cinayet işliyor ve bu cinayeti işledikten sonra bir ölüm cezası alıyor ve bu ölüm cezasını almasıyla birlikte hayatı ters düz oluyor diyebiliriz. Çok fazla değişmeye başlıyor. Batı Ardel, Lila'nın ailesini elinde tutmakta ve onlara aslında bir noktada şantaj uygulamakta. Kızı Doğu Ardel'e, yani kendisinin yaşadığı değil de oralı olduğu yere ihanet etmek zorunda bıraktırtıyor ailesini kullanarak Batı Ardel. Her iki ülke ve o ülkelere olan bağlılıkları arasında gidip duran Lila sonunda bir karar veriyor ve bu işi kabul ettiğini, Doğu Ardel'e artık böyle bir ihanet edebileceğini söylüyor. Sonrasında bir gemiye biniyor ve o gemideyken Harrison diye bir komutan var. Loya aşağıda birazcık ses yapıyor. Harrison diye bir komutan var ve Harrison denilen komutana karşı bir şeyler hissetmeye başladığında, onunla yavaş yavaş bir bağ kurmaya başladığında işler çok karışıyor. Kitabı çok sevdim ama kitaba dair en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi şuydu. Biliyorsunuz ki gerçekten çok fazla kitap okuyan insanlar bu tarz konulara çok hakimdir. İşte taht oyunları ya da işte güç savaşları gibi gibi konular sürekli karşımıza çıkar ama bu kitabın bir tane farklılığı var. O da şu ki gerçekten büyük bir twist barındırıyor içinde. Yani okumaya devam ederken gerçekten böyle bir anda şok oluyorsunuz ve o şok olma muhabbeti gerçekten bu kitabı özel kılmış. Hani diğer taht oyunları, entrikalar, bilmem neler muhabbetlerinde bence bir tık öne çıkartmış. O yüzden o twist'in olması çok çok önemliydi bence. Çok kolay okunuyor kitap. Gerçekten hani okumaya başladığımda bir portala girmiş gibi hissettim kendimi. Çünkü okumaya başladığımda saat böyle akşam falan gibiydi. Akşam saatleriydi ve okumaya devam ettiğimde gece kitap bir şekilde bitti ve ben şok oldum çünkü gerçekten hani nasıl hızlı aktığını fark edemedim kitabın. Çok güzel bir şey bu bence bir kitap söz konusuysa. Yani ben şöyle düşünüyorum. Gerçekten hani bu kitabı bitirene kadar elinizde tutacaksınız. Sizi bir şekilde bağlıyor çünkü sürekli bir olay oluyor. O yüzden bence bu kitabı okumaya başladığınızda bir anda siz de benim gibi o portala girip bu kitabı bitirmişken bulacaksınız kendinizi. Ki dediğim gibi bazı kitaplar sizi süründürür, atıyorum bir ay boyunca elinizde o kitap sürünür ya, bu kitap asla öyle değil. O yüzden bu kitabı seveceğinizi düşünüyorum. Şimdi kitabın içini göstereyim çünkü bazılarınız içini göstermediğimde <laughs> bana çok sinirleniyor. O yüzden bunu da ekledim kitap yorumlarıma. Gördüğünüz gibi şu kısım baskılı, yani boyalı baskı yapmayı tercih etmişler. Ephesus'un yakın zamanda sürekli yaptığı bir şey bu. Benim çok hoşuma gidiyor.
Şöyle göstereyim. Bir harita bizi karşılıyor kitabın kapağında. Şöyle kısmında. Ve sonrasında da iç kısmı gösterelim kitabın. Şöyle çıkartalım cildini. Şöyle bir iç kısım bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle de bir şey var, sırtı var kitabın. Bu kısım zaten düz. Böyle bir tasarıma sahip. Kitabı okuduysanız eminim ki siz de ikinci kitabı benim kadar heyecanla bekliyorsunuzdur. İkinci kitabın ne zaman çıkacağına dair bir haberiniz varsa lütfen aşağıya yazın bu arada. Çünkü gerçekten hani okuyup bittiği zaman çok çok heyecanlı bir şekilde beklemeye başlayacağım kitabı gibi gelmişti ki öyle de oldu. Şu an heyecanlı bir şekilde hani böyle şey bekliyorum. Ne olur yeni kitap gelsin falan gibi. O yüzden bir bilginiz varsa lütfen aşağıya yazmayı unutmayın. İzlediğiniz, bana vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Umarım sizi bir sonraki videoda da görebilirim. Bu arada kitabı incelemek isterseniz linklerini aşağıya bırakıyor olacağım. Tekrardan zamanınız için teşekkür ederim. Umarım sizi bir sonraki videoda da görebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.